Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün A V S Video Editör programı nasıl kullanılıyor sizlere onu göstermeye çalışacağım bildiğim kadarıyla. Öncelikle programımızı açıyoruz. Şöyle bir açılış ekranı bizleri karşılıyor. Burada direkt ne yapacaksak onları bir programa import edelim, atalım. Mesela şuraya getirdim ilgili kısma. Mesela ben fotoğraf slide yapacağım. Fotoğraflarımı bıraktım buraya. Şöyle e, bakın video efektler buraya atılacak. İşte videolar buraya gelecek diyor. Yazılar buraya, müzikler buraya, ses kayıtları bu şekilde e, buralara atılacak diye e, bölümler mevcut. Bu bölümler arasında ne yapabiliyorsunuz? Mesela ben şu an sadece fotoğraf attığım için onu göstereyim. E, şöyle boyutunu, fotoğrafın daha doğrusu uzunluk ve kısalık ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde mesela e, ayarları yaptım ama ben burasında çok rahat hareket edemiyorum derseniz de zaman panelini şöyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şöyle biraz geniş çalışalım. Genişlettim. Şimdi onun dışında e, buraları anlattım size. Burada bir de şöyle özellik var. Kitleme. Mesela buradaki paneli kitleyebiliyorsunuz. Şöyle e, burayı şu an gösterme gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Layer layer çalışma mantığı var biraz. Onun dışında şöyle transitions, geçişler var. Geçiş efektleri ekleyebiliyorsunuz video ve fotoğraflarınıza. Şurada gördüğünüz gibi efektler var. Şöyle döndürme efektlerinden tutun da şöyle film şeridi gibi, bakın şurada da zaten büyük olarak gösteriyor. Şu şekilde puzzle efektli fotoğraf ve videonuza bu şekilde efektler ekleyebiliyorsunuz. Program çok kapsamlı. Sayfa çevirmesinden tutun da bakın tüm efektler var. Hani çok zengin tutulmuş efektler. Onun dışında video efektleri var. Mesela video ve fotoğraflar arasında aynı şekilde geçiş yapmak için şöyle blurlu bir şekilde, aynı şekilde şöyle şöyle piksel şeklinde bir geçiş yapabilirsiniz. Zaten bunların çoğunu internette de görüyoruz, hani sosyal medyada falan dolaştığımızda karşımıza çıkan efektler. Şöyle geri sayım var. Şöyle bir efekt var. Bunu da görmüşsünüzdür illaki. Onun dışında şöyle kategorilere de ayırmışlar.
Buradan da kolaylıkla efektlerinizi bulabilirsiniz. Yazı efektlerine bakalım. Yazı efektlerimizde mesela bir videonun başına ben şöyle bir başlık atacağım. İşte doğum günü partim gibi. Mesela bir doğum günü partisi yapacakmışız. Ne yapacağız? Buradan geleceğiz. Şu olabilir. Ne bileyim işte şu olabilir. Yılbaşı ama şu olabilir. Şu güzel. Bunu koydum. Sonra videonun bitişine şöyle e, işte videoyu kim yaptı falan filan o tarz şeyler ekleyebilirsiniz. Ya da kim katıldıysa artık partiye onların adlarını da ekleyebilirsiniz. Yani sizin zevkinize kalmış. Şöyle yazı efektleri var. Aynı şekilde video efektlerinde olduğu gibi bunları da kategorilere ayırmışlar. Şöyle voice ses kaydı yapabiliyorsunuz burada. Mikrofon takıp. Onu da buradan yapıyorsunuz. İşte format, ay- ayarlar falan şu an pasif. Çok fazla dokunamıyorum oralara. Şu menüyü tam çözemedim. Yani burası sanırım e, videonun en başına konuyor ama nasıl koyulacak orayı bir türlü çözemedim. Artık bunu siz bir bakın. Belki siz daha rahat çözersiniz. Şöyle tekrar bir medya kütüphanesine gelelim. Mesela ben buraya fotoğraflarımı koydum. Yaklaşık otuz otuz üç saniyelik bir videom şurada gördüğünüz gibi. Buna bir ses ekleyelim. Mesela Samples'tan şu müziği ekleyelim. Bunu durdurdum şimdi. Şöyle atıyoruz. İlgili kısım nereydi? Müzik. Zaten otomatikman kendisi gösteriyor. Ses kaydı, müzik aynı şey. Şuraya atalım. Mesela bunun da ayarını yapalım. Videomuz şurada bitecek. Hemen alttan şöyle panelimizi sürüklüyoruz. Kaydırma çubuğuyla birlikte. Şuradan tutuyorum. Basılı tutaraktan buraya kadar getiriyorum ve müzik burada dursun diyorum. Bakalım nasıl bitiyor. Çok güzel bir şekilde zamanlı bitiyor. Ee, onun dışında ne gösterebilirim size? Mesela ben buraya işte doğum günü partim için slide yaptım ama şöyle bir de videom var. Mesela tam böyle mumu üflerken atıyorum. Şuraya koydum. En başta gözüksün istiyorum. Şöyle. Bakın şöyle en başta o gözükecek. Bunun da aynı şekilde ayarını yaparsınız.
Videonun boyutunu ayarlamaya gelecek olursak şöyle bir gelelim. Şuna çift tıklayın. Şuraya çift tıklıyorsunuz. Şuradan çerçeve ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Tabii ki biraz e, boyut büyüdükçe piksel piksel gözükebilir eğer videonuz kaliteli değilse. Bunu ona göre ayarlarsınız. Böyle okey diyelim. Bu şekilde videoda ekleyebiliyorsunuz ya da herhangi bir yere en başına değil de atıyorum ben şuraya eklemek istiyorum. Mesela şu videoyu ekleyeceğim. Bunu aldım, şuraya koydum. Buradan boyutunu ayarladım falan. Bu tarz ayarları yapabiliyorsunuz. Şurada color dediği neydi onu da kısaca göstereyim. Burada da videonun parlaklık, işte sıcaklık ayarı, kontrast ayarı gibi ayarlar yapılabiliyor. Mesela rengini değiştiriyor falan. Bu şekilde ayarlar yapabiliyorsunuz. Speed dediği de sanırım videoyu hızlandırma olması lazım. Mesela üç x yapalım. Bakın şu an videomuz hızlı bir şekilde akacaktır. Mesela bir başlatalım. Bakın çok hızlı bir şekilde geçti orayı. Onun dışında şu trim dediği de sanırım başlangıcını ve bitişini yazıyorsunuz buradan. Hani şu şekilde şuralardan tutayım değil de ben kendi saniyelerimi buradan vereyim, o şekilde yapayım derseniz de onları da bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında videomuzu yaptık. Her şey bitti. Ne yapacağız? Buradan Save Movie yani Product yazan tuşa basıyoruz. Biraz bekletiyor bizi. Daha sonra nasıl kaydedeceğimizi soruyor. Böyle seçenekler var. İsterseniz ee, şöyle file de diyebilirsiniz. Ben genelde şunu tercih ediyorum. Web. Yani internete atacağım bir video. YouTuber'ım atıyorum. Ee, şöyle internete koyacağım video. Web'i seçtim. Buradan nereye koyacağınızı seçiyorsunuz. Mesela YouTube, Facebook, Vimeo, Dailymotion, Dailymotion, Flickr, Flash, Webim, Dropbox e, gibi. Mesela YouTube'a atacağız. YouTube'u seçtik. Burada YouTube'un YouTube'un hazır ayarları var. İşte H D, Full H D, iki K, dört K şeklinde. Ben mesela genelde Full H D seçiyorum. bin dokuz yüz yirmi, bin seksen bakın burada da var. İsterseniz e, gelişmiş ayarlardan bunu kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Şurada. Şu şekilde. Manuel de yazabiliyorsunuz. Yani program çok kapsamlı. Gördüğünüz gibi burada bitrate ayarımız var. Sample size diyor. Ses ayarı sanırım. Ses kalitesini falan artırıp azaltabiliyorsunuz.
Neyse, şimdilik simple basit görünüme geçelim. Full H D seçelim. Bir render almaya başlayalım. Next dedim. Yaklaşık otuz üç saniyede videomuz. Burada şöyle ayar var. Ee, render bittikten sonra müzik çalsın. Ee, render bittikten sonra programı kapatsın ya da bilgisayarım kapansın şeklinde ayarlar yapabiliyorsunuz. Ya da hiçbir şey yapma da diyebiliyorsunuz. Ben mesela müzik çalsın diyorum. Buradan Create'e bastığım zaman render'ım başlamış oluyor. Bu e, render süresi sizin bilgisayar donanımınıza bağlı olarak değişebilir. Ya da işte oluşturduğunuz projenin uzunluğuna bağlı olarak değişebiliyor. E, benim bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar değil. i üç işlemcili, e, S S D'si olan bir bilgisayar, bir gigabayt ekran kartı olan bir bilgisayar. Çok güzel bir bilgisayar değil dediğim gibi. Ben sadece işte internette dolaşmak için aldığım bir bilgisayardı bu. Yani sizin bilgisayarınız daha iyiyse bu süre daha hızlı bir şekilde geçecektir. O kadar da kötü değilmiş ya. Hemen bitti. Bakın yüzde doksan iki oldu. Bittiği zaman müzik çalacak. Bekliyoruz, çalacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi müzik çaldı. Diyor ki e, dönüştürme başarılı, tamamlandı. E, dosya konumunu aç diyoruz buradan. Bakın şuraya oluşturmuş. Full H D daha önce oluşturmuştum. Şunu bir silelim. Oluşturduğumuz videoyu bir açalım. Bakın otuz üç saniyelik videomuz otuz üç saniyelik videomuz başladı. Bu şekilde e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.